Kanka sen de bir gelsene.
Sus. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ensar. Bugün sizlerle Survival'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition'da. Evet arkadaşlar, hemen girelim. Nerede bizimki?
Me Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Şurada galiba.
Bugün sizlerle Skywars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar diyeceğim de bu ilk bölümde, pardon çok özür dilerim.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi
Skywars'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. on bir kişi, bir kişi daha gelsin.
Evet arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen sefer ee, oyuna Mustafa ile Bora da katılmıştı.
Hadi bakalım.
Onların yatakları burada.
Şöyle.
Ee, evet arkadaşlar, bu bölümde ne yapacağız?
Hadi ya. üç, iki, bir ve başladık.
Madene falan inebiliriz belki.
dört, üç, iki, bir.
Arkadaşlar e, madene falan inebiliriz bu bölümde.
Dön dön dön.
Ben şu anda uyuyayım.
Hop düştüm. Hemen şöyle alayım şunları. Arkadaşlar bu arada yanımda Bora var.
Evet arkadaşlar, uyuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kalktık.
Aa bak bu da hacker. Hacker kardeş.
Bu arada arkadaşlar Bora'nın sesi gelebilir çünkü hacker kardeş diye bağırıyor.
Evet şu anda Ensar yanımda. İkisi de yanımda.
Evet arkadaşlar, ben benim yanımda da Mustafa var. O da şu anda video çekiyor. Onun sesi gelebilir.
Hemen şunların hepsini alayım.
Kanka hacker versus hacker. Ben, ben versus.
Bora şu an hacker arkadaşlar.
Beyler, bu merdiven yerini kim açtı bilmiyorum. Neyse ben devam edeyim.
Kanka ben öldüm.
Yo, ben de.
Arkadaşlar ben Skyblock videosu gelecek.
Yanlışlıkla ölmedim ama.
Skyblock atacağım.
Mod, arkadaşlar Modlu Survivor gelecek. Abi ya neden çıkamıyorum? Çok gıcık oldum.
Arkadaşlar e, sevgili modu gelecek.
Bu hayırdır Ensar?
Sevgili modu indireceğim arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum.
Ben de çalışmıyorum.
Ben de çalışıyor. Ben de Mustafa'ya da lan yok.
Arkadaşlar bende ilkten çalışmıyordu.
Neyse Mustafa sen ben seni hacker.
Sonra çalıştı. E, evet arkadaşlar biraz e, yok, oduna gerek yok.
Kanka hacker. Adam da hacker. Adamın diamond seti var. Adamı benzetiyorum.
E, arkadaşlar evet biraz inek bulalım. Setimiz yok.
Abi ben çıkamıyorum Bora.
Ne utan lan kendinden. Benim setim yok setim. Utan lan kendinden. Adam uçamıyor ben. Birden de baba olmuştu oğlum.
A- arkadaşlar ben kazmayla şey kazmaya çalışıyorum.
Oh Mustafa sana meydan okudum derken.
Ay Bora bence biraz sus.
Sus lan.
Ben de iyice sinir etmeye başladım.
Belki ben Mustafa var ya senin ağzını burnunu kırarım.
Aa şurada bir adam var.
Tam götür. Evet oldu.
Evet arkadaşlar bu video e, ikinci bölüm kadar uzundur, uzun sürmeyecek.
Hayır şaka yaptım. Gel gel.
Yine on yedi dakikalık falan.
Lan lan. Dırırı.
Dal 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 dal.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi tekrar başlıyorum.
E, şuradan biraz mantar alayım ben.
Bence ikinci parta çek, oyunu doldur. Adam hacker kanka baksana, adam hacker, adam benden kaçıyor artık.
Evet. E, arkadaşlar bu bölümde belki ben ev yapabilirim de yok ya.
Ben adamı dövdüm.
Ben o mağarada mutluyum.
Ensar mağara çok büyük.
En son videolar daha uzun sürüyor ama bana ne ya?
Hayırlı uğurlu olsun gençler, evi kaybettim dermiş. Yok, evi kaybetmemiş.
Ah ne güzel gülmüştüm.
Ne oldu?
Kaybolmamış. Evet. Arkadaşlar bu arada ben e, dördüncü bölümde artık difficulty'yi açacağım.
Lan benim skinim. Terbiyesiz benim skinimi almış.
Bu bölüme kadar e, difficulty açık değildi. Belki ev yapabilirim bu bölümde, bilmiyorum.
Abi ben ona vurdum, o ölmedi, ben öldüm. Dur kanka ben de geleyim mi?
Aynen lan.
Bakayım çık çık.
Arkadaşlar Bora gelebilir.
Bir.
Dur.
Arkadaşlar e,
Ya ben yanlış şeye girdim ya. Bora senin kayıt oyunu.
arkadaşlar şimdi ben şuradan mağaraya gideceğim.
Ya benim
Kömürümüz var nasıl olsa. yedi tane steam.
Tövbe yarabbim ya. Oha! Oha benim sürüm. Benim sürüm.
Bir tane steam'imiz kaldı arkadaşlar.
Kanka.
yirmi dört tane torç var, evet tamam. Ha geri zeka. Kapıyı açık bırakıyor ya. Beyler Bora oyuna girdi. Evet, terbiyesiz.
Hadi Yiğit.
Terbiyesiz Bora oyuna girdi. Bora ben bana multiplayer'ımı kapattırttım ha.
E sen ne oldu?
Bora oyundan çık.
Ben kanka ben oyunda değilim ki oğlum, biz şey değil.
Yalan söyleme lan yalancı. İsmini görmüyor muyum orada?
Hangi biri?
Havaya bakarsan görürsün daha kolay.
Evet arkadaşlar Bora hackerlık yapıyor. Ya Bora git ya.
Bay bay.
Oğlum ben vurma lan.
<laughs> Hadi gel.
Neyse arkadaşlar bir Bora bazen böyle mallıklar olabiliyor. Oo, burada demir varmış. Ben, ben burayı görmemişim lan. Demir cenneti.
Ben daha giremedim ama. Çık tekrar. Tamam. Ensar iki dakika oyundan çık da ben bir...
Üç. Bir dakika. İki, üç.
Ya Ensar çıkıyor.
Evet arkadaşlar yanlışlıkla benim oyunuma giriyorlar.
Ensar bak seni keserim bak.
En sen multiplayer. Bir, iki, üç.
E tabi bildiğiniz gibi dün de terbiyesiz Mustafa. Yine terbiyesizliklerine devam ediyor.
Ben bu çocuğu keserim. Bak iddialıyım, ben bu çocuğu keserim.
Bir dakika sen burada bekle bakayım, ben geleceğim.
Evet arkadaşlar bu benim de e, inşallah diamond bulacağım ben. Bora yine oyuna girdi. Bora yanlışlıkla oyuna giriyor.
Kanka ben gidiyorum ya, videodayım ben.
En sen multiplayer'ını kapat.
Kapatamam ya.
Geldim bekle. Ya niye giriyorsun? Çık çabuk oyundan. Abi var ya.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan karşınızdayım. Şimdi başlıyor maç. Bora gelecekti de gelemedi.
Arkadaşlar ya. Demir çıkmıyor.
Yalan arkadaşlar ya. Beklemiyor, bir şey yapmıyor. Sabırsız bu.
Evet arkadaşlar demirlerimiz de burada.
Uy, ha doğru, hep geliyor sandım.
Oha var ya.
Abi çok güzel şeyler geldi.
Ensar multiplayer. Ensar gelebilir miyim?
Gelemezsin.
Neden?
Sen ve Mustafa'nın salaklıklarını herkes biliyor.
Tek ben geleceğim.
Neyse arkadaşlar.
Bak Ensar, senin o elini kırarım.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar Bora oyuna girdi. Şimdilik.
Bir şey yaz, bir şey yapmam kanka.
Oğlum hackerlarını kapat da gel.
Zaten kapalı.
Evet arkadaşlar Bora ben mağaradayım.
Hangi?
Orada benim evimin orada bir tane mağara var ya, aşağı doğru iniyor. on üç tane meşalemiz kalmış arkadaşlar.
Nerede lan? Buradan mı?
Şu an adamı kartopu fırlattım. Lan! Lan! Adam da bana fırlatıyor.
Ha tamam Ensar seni gördüm.
Za X, za za.
Kanka bir şey getirmemi ister misin?
Ne?
Lan adam kendi kendine gitti.
Ne?
Adam kendi kendine gitti. Tuş takıldı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kanka meşale getirdim sana.
Arkadaşlar ben burada videomu bitireyim.
Kanka arkadaşlar çöl tapınağı buldum.
Daha çok Skywars videosu gelecek arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen çapraz yerden abone olabilirsiniz. Like atın. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar dokuz tane meşalemiz kaldı ve ben şu anda çöl tapınağı buldum.
Bay bay.
Çok mutluyum.
Hani lan? Ya Ensar meşale getirdim kanka sana.
Tamam.
Gel. Buralar ne böyle? Gel.
Kanka senin üzerinde eşya var mı? Kalma.
Aleyküm.
Evet kanka neden?
Evet arkadaşlar Mustafa da geldi ama Mustafa'yı ben şimdi oyundan kovacağım. Mustafa git.
Yürü git lan.
Ensar ne istiyorsun?
Efendim.
Ne yapayım kanka?
on beş tane demirim var. Ne? Kanka sen biraz demir bulmaya çalış. Ha demir.
Demir mi?
Mustafa eşyalarımı alırsan sana hakkım, hakkım helal değil.
Şu an zaten eşyalarını almıyor. Hop selamünaleyküm. Ne haber?
Ensar şurada altın var.
Yemin et.
Gel bak. Ya ne vuruyorsun?
Yalan lan.
Şaka.
Hani altın?
Bak. Sen kör müsün?
Oha. Çık çık çık. Ya çık ya.
Açık.
Mustafa. Ya bak oğlum ya. Çıkın lan oyundan.
Bak.
Evet arkadaşlar Bora ile Mustafa oyundan çıktı. Hemen biz devam ediyoruz.
Bizi kovdu.
Evet.
Terbiyesiz.
Kovuldular.
Bu Bir yerini kapat.
Ben aslında Bora'yı kovmayacaktım da Mustafa yüzünden Bora da kovuldu.
Lan yürü git, ben ne yaptım? Bor oradaki altını Bora koydu oraya.
Onu zaten almayacağım arkadaşlar. Ben merak etmeyin siz.
Gel Bora.
Zaten Bora altın bulsa.
Oha çocuğa bir tane vurdum, çocuk uçtu. Kanka bir dakika.
Bu bizim ikinci.
Kaç canın gidiyor?
Bir daha vur.
Bir dakika. Lan bir dakika lan.
Bir. Şaka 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 şaka.
Hadi gel. Bana mı vurdun?
Dur la, tahta topluyorum.
Sen bana mı vurdun?
Hayır la, vurmadım sana, vuran olmadı.
Sen bana mı vurdun lan? Sen bana mı?
Ya Bora gel, bura, çiçek bahçelerinin orada hep şey oluyor, köy oluyor, gel.
Dur bekle. Dur şunu.
Ha ne güzel ne güzel ne güzel.
Evet arkadaşlar on dört tane kömürümüz kaldı.
Ne güzel. Kapatma kapatma kapatma.
Kapattım.
Kapatma ya. Ha kanka gel, o tahtaları bana versene.
Evet arkadaşlar on dört tane kömürümüz kaldı. Biz devam edelim.
Kanka o tahtaları bana versene. <laughs>
Dur dönüştüreyim.
Kanka hacker'ını aç. Bu bizim hacker modumuz olsun. <laughs> Ama gaz falan çağırma.
Kanka çok fazla oldu. Kanka ben kendimi öldüreyim, benim eşyalarımı al.
Evet arkadaşlar sekiz. Evet arkadaşlar sekiz tane meşalemiz kaldı. Bu video fazla uzun olmayacak.
Bir daha yapsana bir.
Ben kendimi öldürüyorum.
Ben şuradan kendime.
Şuraya bakar mısın?
Arkadaşlar beşinci bölümde muhtemelen ev yapacağım.
Efendim.
Bunu aklınıza sokun.
Terbiyesiz bakın diyor.
Steam yok.
Burada hayvan gibi.
altmış iki tane tahtamız kaldı ve ben şuradan. Evet arkadaşlar birazdan bölümü sonlandıracağım. Fazla uzun sürmesini istemiyorum. Zaten Bora ile Mustafa dünyanın ağzına sıçtılar neyse. Küfür etmek istemiyorum. Ee, evet arkadaşlar e, bir dahaki bölümde cam yapacağım.
Ben de beyler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.